Tektaş Allah'ın emri Nizam abi, olmazsa olmaz.
Değil mi?
Şimdi bütçemiz ne?
Ya limit dolu. Banka kredi açmaz. Tefeci Sado'nun kapısına dayanırım olmadı. Ya Sabiha'ma feda olsun.
Adam bu ya. İşte böyle böyle düzelteceğiz bu ilişkiyi Nizam abi, hadi.
Değil mi?
Giyim kuşam da yerinde olacak tabii. Madem yengemin aklı erek yalıya kamaşıyor, götür birkaç numune ilmek ilmek girelim kanına Nizam abi. Hediyenin başkenti iç çamaşırı abi. Elini korkak alıştırma.
Üstüme çıksaydın Cengiz.
Sokma Nizam, acelem var. Cengiz abi, emaneti düşürdün emaneti. Emanetin kaldı ya. Emanetim bende Cengiz abi. Nizam abi, ara yengeyi 2 saate bu iş tamam. Hadi.
Hediyeler de çiçek oldu Ali Cem abi.
Ha, hepsi burada.
Senin koltuğun altı mı sökük?
Biraz.
Ya öyle şey olur mu abi ya? Yengeyle buluşmaya gidiyorsun, kol altı sökük. Al şunu giy.
Sen ne yapacaksın?
Beni boş versen giy şunu.
Neyin peşindesin lan?
O bir şey değil ya. Onu kafaya takmasan. Babaannem nazar değmesin diye takmış onu.
Oldu mu?
Oldu. Aman abi bak gözünü seveyim. Beyaz Atatürk taktırmıyoruz. Ben böyle bazen sert yapacağım, bazen damar yapacağım. Bozma bizi, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Oğlum vallahi çok heyecanlıyım lan.
Merak etme, yengenin kalbinden duman çıkartıracağız, duman.
Kalbine çok da şey yapmayın.
Tamam yapmayız sen merak etme.
Bir konuşsana.
Deneme. Deneme.
Hakikaten çalışıyor. Haydi. Hoş geldin Sabiha'm.
Hoş bulduk. İyi gördüm seni.
Ben de seni Sabiha'm.
Ya biraz kilo aldım. Pazartesi diyete gireceğim.
Tam zamanı. Tam zamanı Nizam abi, ver inceden bize.
Diyete gireceksin demek Sabiha'm. Sığabileceksin mi bari?
Mal lan bu tam yeşi başı gövel ördek ya. Sen benim dediklerimi tekrar et Nizam abi. Sen yokken soldu gökyüzü be Sabiha.
Sen yokken soldu gökyüzü be Sabiha.
Hiçbir şeyin anlamı yok sensiz.
Hiçbir şeyin anlamı yok sensiz.
Sensiz doğan güneşin ben.
Sensiz doğan güneşim ben.
Düş ya.
Sensiz doğan güneşim ben.
Evet Nizam.
Düşmanıyım Sabiha. Ne oldu lan, duyulmuyor. Düşmanıyım Sabiha.
Sensiz doğan güneşim ben.
Düş Sabiha.
Sensiz doğan güneşin ben.
Sabiha.
Sensiz doğan güneşim ben. Tamamına koyayım Sabiha.
Da var.
Damar!
Nizam delirdin mi sen?
Evet delirdim. Sensizlik delirtti beni.
Evet delirdim. Sensizlik delirtti beni Sabiha.
Sonra hediyelere geçti Nizam abi.
Sana hediyeler aldım. Hem kuyumcudan hem çamaşırcıdan.
Ya.
Ya. Bir de zemini kaplatalım diyordun ya. Küçük bir numune de aldım. Beğenirsen zemini kaplatacağım.
Sahi mi Nizam?
Sahi ya.
Çamaşırcıdan bana yün içlik mi aldın Nizam? Kuyumcudan çeyrek mi aldın Nizam?
Yok vallahi tam taş almıştım Sabiha.
Ne güzel. Zemini neyle kaplayacağız? Gazete. Gazeteden başka bir şey yok Nizam. Gazete mi sereceksin altıma Nizam? Suluk. Bir de yemlik al. Ha? Adımı da Maviş koy. Olsun bitsin Nizam.
Vallahi bir karışıklık olmuş.
Sus! Sakın bir daha bana bir karışıklık olmuş deme. Düğün salonunda evleneceğiz dersin. Çay bahçesi çıkar. Bir karışıklık oldu Sabiha. Üstüme dost tutarsın. Bir karışıklık oldu Sabiha. Yeter.
Saçmalama Sabiha. Ben senin üzerine gül koklamam. Bak telefonum bile kışla gibi.
Abi yapma.
Bir tane kız numarası yok.
Ay! Ay senin Allah cezanı versin Nizam.
Sabiha'm bir karışıklık oldu. Vallahi ben giymiyorum.
Eceli gelen fare kediden makas alırmış. Eskiden bana sade gıcıktılar. Şimdi ne ölüme ne dirme diyorlar hocam. O kapı çoktan kapandı hocam. Bana yeni bir yol göster hocam. Belki de kaderi başka bir sebepten gücendirdik hocam.
Hattı zatında bel'a.
Başka başka yollarla da çökebilir insanın üstüne.
Misal hocam?
Misal bela okumak. Bela okumak hiç iyi gelmez insana. Bela okuduğunda döner, dolaşır, yine seni bulur Sebahattin.
Ne yapacağız hocam?
Eğer ki birilerine bela okuduysan ki okumuşsundur sen. Bela okuduğun kişiyi bulacaksın. Seni bağışladım diyeceksin. Affetmeyi öğreneceksin Sebahattin. Ki ve hasımlık hiç iyi gelmez insana. Ağır bir yüktür insan kalbinde. Yükünü boşaltmayı bileceksin.
Bela döner dolaşır seni bulur diyorsun he hocam.
Ya,
Affetmeyi öğren diyorsun hocam.
evet.
Affetmeyi öğren. Şimdi Naim, yani benim de hatalarım var abisi. Yani sonuçta kuru yemişin içinden fındık ayıklıyor diye bir insana bu kadar bela okunmaz. Helali hoş olsun abi.
Eyvallah abi sağ ol.
Bak Naim, bugün genel af var oğlum. Tamam mı? Hepinizi affedeceğim. Patron çıldırdı abisi. Bana anlatamadığınız ne varsa anlatın. Herkesi affedeceğim bugün.
Sebo abi. Abi bütün çakmaklarına ben acılıyordum.
Ulan tahmin ediyordum ya.
Ama öyle böyle değil ha. Eve gitsem böyle kocaman Türk polisi yazarım, koskocaman. Acıladım hepsini onun için.
Sebo'ya aman çakmak diyor ya. Çakmaktan ne olacak ya? Hacılıyormuş da bilmem neymiş de ya. Boş ver, pozitif düşün.
Çakmak köpeğin olsun lan senin.
Eyvallah Sebo abi, eyvallah. Eyvallah. Bir de abi.
Hı, söyle.
Nasıl söylenir bilemem, söyleyemem de zaten.
Lan dökme yüzünü, sanki pandikartı da söyleyemiyor ha.
Evet abi. Küçükken ilaçlama arabasının peşinden koşuyorduk ya. Ayşe'ne atacaktım, sana denk geldi. Bağışla beni abi.
Oğlum ben 3 saat orada ağladım.
Sebo abi! Sebo abi!
Götümü kim elledi diye.
Sebo abi!
Bırak beni.
Kulağım! Abi kulağım!
Şimdi Beşir amca, bu sen babaannemi istemeye geldiğinde ben sana çok bela okudum ya. Ben seni bağışlıyorum. Sen de hakkını helal et yani.
Hah, şöyle yola gel. Bak oğlum bir atasözü vardır. Düğün yapacaksan yemekli, damat alacaksan emekli. Ne kadar güzel söylemiş ya. Hem vallahi Meryem'e de haksızlık ediyorsunuz ha. Meryem halen taş gibi ha.
Of of Beşir amca.
Fındık gibi.
Bak fındık fıstık karıştırma öyle.
Mete diyorum sadece şimdilik.
Ya tamam da düzgün konuş. Ne öyle fındık fıstık taş. Allah Allah.
Tamam. Biz de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle nineni gene istemeye geliriz. Fakat o gün senin evde olmaman gerekiyor. Aykırı olur biliyor musun? Etik olmaz. Hani biz ninenle cilveleşebiliriz. Hani ben of parmaklarını filan emerim.
Ulan seni affedenin de seni affedecek olanın da seni...
Tamam ulan tamam.
Sapık mısın lan sen? Sapık mısın lan?
Parmağını emmem, tamam parmağını emmem.
Ulan senin aklına uyanım var ya ben. Sapık herif!
Ulan bir parmak emmeye niye bu kadar sinirlendi ya?
Bağışlamak bağışlanmaktan sakat. Yok ben o düğünün gelini değilim hocam.
Peki ne yapacaksın?
Hocam bu bela başka bir şeyden çökmüş olmasın.
Sen hiç adak adadın mı?
Adadım.
Tuttun mu?
Küçük baş, büyük baş söyle yığalım be abi.
Ah be abisi öyle bir şey değil ya. Babaannem ameliyathanede masada kalıyordu ya.
Ha.
O zaman dedim Allah'ım dedim eğer dedim babaannem iyileşirse dedim herkesin borcunu tefeci Sado'dan sildireceğim dedim.
Hassiktir lan.
Tövbe!
Pardon hocam.
Ne yapayım kavaklığın talebi çıkmadı o zaman ben de ameliyat için o göte el açtım. Pardon hocam göt dedim. Ay yine dedim.
Tövbe, tövbe! Bu adak yerine getirilecek. Eğer ki bu adağı yerine getirmezsen, zaten her belayı çağırmışsın demektir.
Ama olmayacak duaya amin demişiz hocam.
Olmayacak dua yoktur. Oldurtacaksın. Bir de Sen de bazı noksanlar seziyorum Sabahattin.
Misal ver hocam.
Söz temsil, iyi bir insan iyiliği çıkarları için yapmaz.
Yapar.
Başkalarına gösteriş olsun.
Gösteriş olsun diye.
Yapmaz. Korktuğu için de yapmaz. İyi bir insan iyiliği ne için yapar? İyi bir insan olduğu için yapar.
Soru da gizliymiş.
Sadece iyilik olsun diye. İşte o zaman kalpten yapar. İşte o zaman kabul olur. Bakıyorum da senin her işin zora giriyor. Acaba senin noksanın bu olmasın Sebahattin?
Belki de hocam.
Bir söz vardır. Ba benim belletirim,
Göt benim elletirim.
günah benim işletirim olacaktı doğrusu. Lakin siz zinhar o gafillerden olmayın. Haydi çocuklar, fazla da durmayın. Çünkü senin yerine getirilecek bir neyin var?
Adam var hocam.
Adağın var.
İyilik çıkar için yapılmaz diyorsun değil mi hocam? Adağını yerine getir diyorsun.
Aferin.
Adağını yerine, adağını yerine, adağını yerine, adağını yerine.
Ne kadar istiyorsunuz?
Neye ne kadar abi?
E gül cemalime sevdalanmadınız ya. Kapıma dayandığınıza göre paraya sıkıştınız. Ne kadar lazım?
Abi yok, onun için gelmedik.
Ha, ne için geldiniz? Bu ne be?
Dükkanı sattım abi. Elde avuçta ne varsa toparladım getirdim sana.
Lan oğlum siz 46'lık mısınız? Sizin bana borcunuz yok ki.
Bizim için değil abi. Senden ricam sana kimin borcu varsa onları silmen.
Ha, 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 ha.
Lan oğlum gündüzden mi çekiyorsunuz lan mazotu? Bu kadar fazla karıştırmayın lan, yaramaz ha.
Abi üstüne ise bir ömür ben borçlanayım sana. Sen iste geleyim 5 vakit kenefini temizleyeyim abi. Sen iste yolunu asfalt olayım Sado abi. Hadi be abi at bir destek ya. Bak babaannemin bir lafı var. Ne diyor? Teneşirde diyor iç dış hepimizi yıkayacaklar diyor bak. Derin laf değil mi? Sonumuzda donumuzda pamuk be abi. Fani dünya. Bak şimdi dil altına almasan 3 adım öteye gidemiyorsun be abi. Şu yapacağın cennetten tapu be abi.
Ulan davar, bu para borcun faizini karşılamaz. Ayaklarındaki çarığa bakmazlar, Hasan Dağı'na oduna giderler. Hadi kalk siktirin gidin lan.
Abi bir dinle gözünü seveyim sana.
Al bunları da, al bunları haydi.
Kalsın. Borcu olanların borcundan düşersin.
Lan yürü git şerefsiz.
Ben şerefimin zekatını versem sen bile şerefli olursun merak etme.
Lan oğlum basın gidin. Haydi. Kalk. Kalk. Sebo.
Tefeci Sado zaten yaralı parmağı şer mi?
Ya bırak İzzet ya, tamam.
Lan oğlum ne oluyor? Adam bir şeyler yapıyor. Lan herif gidiyor.
Ya menfaati olmasa ölmez bile o ya.
Oğlum düştü adam, gel buraya gel. Sado abi. Sado abi. Sado abi kaldır kapıyı. Sado abi. Ayaklarını kaldır. Ayaklarını kaldır İzzet. Sado abi. Kan mı gitmedi? Sado abi.
Hastanız kendine geldi. Görebilirsiniz. Buyurun bu taraftan.
Geçmiş olsun abi. Bu sol yanın bir süre tutmayacakmış abi.
Niye kurtardınız beni? Borçlar için mi? Ha?
Yok be abi.
Benden bir menfaatiniz de yok ha?
Bir abimiz iyilik yapmak için neden aranmaz demişti. Nasıl güzel laf değil mi? Çerçevelet as duvarı. Müfredatı koy ders diye okut. Ben de neden aramıyorum artık. İyilik mi lazım? Yapıştır gitsin.
Sebo, borçlandım sana.
Borç yok abi. Faiz de yok. Peşin peşin helal olsun.
Azrail dürtükleyince insan tabiatı şaşarmış. Doğruymuş lan. <laughs> Böyle ağlamak falan.
Sıkma canını abi. Hadi sen dinlen. Biz müsaade isteyelim.
Sebo, bir konuşsak ya seninle.
Neyi abi?
Şu borç meselesini.
Ulan araba için bir ton dümen yaptı panayırda. Ama helal olsun Sebo'ya. Tefeci olan borcumu bir kalemde sildirdi. Sebo'ya bak be.
Sebo'ya bak be.
Helal olsun be.
Helal olsun be.
Nizam abi, senin de borcun var mıydı Sado'ya?
Oho, benim borcum buradan Mahmut Bey gişelere yol olurdu. Ama helal olsun Sebo'ya.
Eyvallah. Kadriye, hanım koş.
Ne oldu be?
Meryem'in torunu var ya Sebo, tefeciye olan borcumuzu sildirmiş.
Şükürler olsun Rabbime. Ulan Sebo, yavşak mavşaksın ama güzel adamsın. Helal olsun ya.
Tamamdır abicim. Ben Sebahattin'e iletirim.
İstanbul Tek TV'ye konuşan eşrafın önde gelen isimlerinden Saadettin Aktepe, bütün alacaklarını Sebahattin Antin isimli yakınının hatrına hibe ettiğini açıkladı.
Helal olsun lan Sebahattin. Sebahattin, ödesene lan borcunu. Piç. Piç. Piç.
Vay Sebo. Sana. Ne yaptın kardeşim?
İyiyimdir hocam.
Adamsın adam.
Sebo. Mahmut'um ne haber?
Büyük adamsın. Bir çiçek sarayım mı abime?
Yok sağ ol kardeşim.
Bu. Benim taze. Gel iki Mars Peters aklını alayım.
Sözüm olsun teyze.
Eyvallah.
O kadar da kötü biri değilmişsin.
Ne haber?
İyi. Bizde her şey düzeldi gibi. Senden?
Bilmem.
Bir dene bakalım.
Nasıl?
Seç bir tane.
Ha, o kırılır ya.
Bir tane daha seç. Süper. Ya bardakları devir de sağlamasını da yapalım. Sende de bir şeyler düzelmiş sanki.
Sanki.